Yasaklanırsın.
Herkes koşsun. Koşmayı bırakmayın.
Sabaha kadar koşacak mıyız?
Evet.
Bu daracık alanda ne kadar koşmam gerekiyor?
İnan hiç bilmiyorum. Ben de koridorda koşuyorum.
Of, ben çok yoruldum ya.
Olamaz, müdür kaçtığını sanıp beni kovacak.
Ben zenginim, ne koşması ya? Arabayla gideceğim ben.
Tüm hastalar ayağa kalkıp koşmanız lazım.
Ama neden?
Yoksa yasaklanırsınız.
Nasıl koşayım evladım? Yeni ameliyat oldum.
3 saattir şehri turlayıp koşuyoruz.
Ne zaman bitecek bu ya?
Ben isteyene kadar.
Çok yoruldum tencere.
Dayan Necmi, dayan.
4 yıldır futbolcuyum. Hiç bu kadar koşmamıştım.
Hadi babaanne, sakın durma.
Sen git evladım. Ben daha fazla koşamayacağım.
Hayır babaanne, geri gel.
Koşmak yerine yüzsem nasıl olur?
Vay be, sadece iki kişi kaldı. Bakalım onlar kimmiş?
Oha, sadece iki kişi mi kaldı? Biri ben olduğuma göre diğeri kim acaba?
Umarım tencere yasaklanmamıştır.
Eğer arkadaşım Necmi yaşıyorsa like tuşuna basın.
Son ikiye kalanlar artık durabilirsiniz. Kazandınız.
Oo be, kurtulduk.
Hoppala.
Artık yeni admin sizsiniz.
Yeni admin bensem seni yasaklıyorum. Eğlenceli videolar için kanalıma abone ol.